Herkese merhaba arkadaşlar. İnşallah sahura kadar devam edecek bir video ile yine beraberiz Allah'ın izniyle. Yanımda havlular var. Bunlara başka bir yer bulmuştum ama sonra havlu dolabımı tekrardan bir düzenledim. Elenecekleri eledim dedim ya. Evlendiğimden beri kullandığım havlularım var. Artık yavaştan renkleri falan da değişmeye başlamıştı. Doku olarak hani pek şey olmadı ama yine de bayağı yıprandılar. O yüzden ben de dedim çeyizimdeki havluları artık bir yandan çıkarayım. Size şimdi havlularımı ve kenarlarını göstereceğim. Bir videomda daha söylemiştim size zaten. Ben pek sevmiyorum. Yani böyle dantel mantel işini arkadaşlar. Ama annem gelin dantelsiz olmaz deyip heves edip yaptırdı. Havlular şöyle gösterebilirsem şu şekilde görebilirsiniz. Renk renk. Hatta diyorum ya bazıları o kadar güzel ki tek renk böyle desensiz bir havlu. Ama yok, o da yetmemiş. Onun üzerine de böyle dantelle bir şeyler işlenmiş ve o dikilmiş havluya. <laughs> Neyse beraber bakacağız. İlkiyle başlıyorum. Şöyle turuncu detayı olan, şu an görünüyor mu netliyor mu bilmiyorum da. Tabii bunlar ütü istiyor. Ütüleyip kaldıracağım ben bunları. Ama bugün gözüm kesmediği için yerine koyacağım da yarın ütülerim ben bunları. Yine bir turuncu havlu daha. Daha doğrusu turuncu işlemeli. Şu şekilde. Diğeriyle aynı mı? Turuncusunun rengi yok değil. Bu daha koyuymuş. Kenarları. Bu daha açık bir turuncu. <laughs> Ay canım annem ya. Mesela dediğim bu. Tek renk, bu beyaz bir havlu normalde ama olmaz. Buna da renk katmak lazım tabii ki. Şunu ördürmüş annem bu beyaz havluya. Görebiliyor musunuz? Halkalarla yapılan bir kenar diye tahmin ediyorum onu. Bu şekilde görünüyor. Yani vallahi sökebilirsem eğer ben bunları uğraşırsam yani eğer çıkarmayı planlıyorum. Yani en azından bu tek renklerin üzerine yapılanı. Hani bunlar neyse de mavili bu da. Hafif turkuaz mavisi gibi. Kenarı ve işlemeleri bu şekilde. Sade beyaz. Bir tane de böyle kırmızılı. Bugün de dedim videonun açılışını şöyle çeyizimdeki havluları göstererek yapayım dedim. Zaten pek bir çeyizim yoktu gerçi benim. Hani yine annemin böyle zoruyla bir şeyler olmuştu. Yoksa ben çoğunu istememiştim yani. Bu sanki biraz boya akıtmış gibi geldi bana. Mor. Bunun da kenarları bu şekilde.
Bazen de çok yaklaştırıyorum dantelleri. Hani buna ilgisi olan arkadaşlar varsa öğren falan belki örnek çıkarmak isterse diye durdurup ekran görüntüsü alabilsin diye. Bu şekilde bunlar, yani arkalarını göstermiyorum ama bilin ki sade. Allah'ım Allah'ım, bu da sade beyaz havluymuş. Mesela bunda bu sandık lekesinden var. Arka tarafından görünüyor ama arkadaşlar görüyor musunuz? Yarıya kadar dantel. Şöyle uzaktan göstereyim. Yakından da görün. Ne kadar emek istemiştir. Şuna bakar mısınız? Gerçi her biri emek istiyor tabii ki. En ufak bir şey de emeksiz olmuyor ama hani bunun zorluğu daha bir zor geldi bana. Pek anlamam bu işten de. Hani normalde de bir şeyler dikerim, tığ işi şeyleri ama hani bu kadar zikzaklı, detaylı şeyleri beceremem. Bu havluyu ben kendim seçmiştim. Hatırlıyorum bunu. Bunu çok beğenmiştim. Ama hiç böyle bir kenar yapılacağını bunun düşünmemiştim <laughs> ben bu havluyu aldığım zaman. Rengi, işlemesi falan çok hoşuma gitmişti. Bu da kenarı. Yumuşacık havlulardan biri yine bu da. Bunun da sesinden duyabilir misiniz bilmiyorum ama boncuk detaylı bir havlu kenarı bu. Bu şekilde. Kenarı da böyle. Yine beyaz havluya dantel yapılmış. Yine bunda da sandık lekesi mevcut. Bu biraz daha kibar. Yani şu kısmı epey kullanılabilir alanı var. Böyle. Kenarını da hemen göstereyim. Altın rengi iple yapılmış. Şu şekilde. Yani burası ayrı işlenmiş. Şu kısımları ayrı dantel örülmüş. Ve böyle görünüyor. Yine beyaz bir havlunun üzerine yapılan sepet işlemesi. Şu şekilde görünüyor. Yakından da yine göstereceğim. Sepet dedim ama çantaya benziyor sanırım. Pembeli. Bunun kenarı da yine o kırmızı zor dediğimin kenarı gibi. Pembe çiçekli, ne güzel görünüyor yalnız.
Bu şekilde. Ve son olarak da bu var. Bu da gümüş rengi. Yine halkalarla yapılmış bir kenar var. Böyle görünüyor. Şöyle bir tane daha varmış. Bunu göstermeyi unutmuşum arkadaşlar. Mavi bir havlu. Tek renkli havlu bu. Uzaktan bir göstereyim de tümünü. Hı. Bir kenarı böyle. Bir kenarı da bu şekilde. Görüyor musunuz? Bunlar hep işlenmiş. Bazılarında sandık lekesi duruyor, görünüyor. Pek kameradan belli değil. Bazılarında aşırı fazlaydı ve yıkandığı halde çıkmadı. Leke çıkarıcıyla falan denedim, olmadı. O yüzden onları mecbur atmak zorunda kaldım. Çünkü bayağı büyük büyük lekelerde havluda. Eski beyazlıkları da yok sanki. Durdukça da sararmışlar. Çeyizimdeki havluları da gösterdim. Bu arada ilk evlendiğim sene falan yine kullandıklarım da olmuştu elbette ki. Hediye götürdüklerim de olmuştu. Birkaçı belki kullanırken sıkıntı olur ama sadece kenarında dantel olanlar kullanılır yani bir şekilde. Bir de bence öyle kötü durmuyormuş. Şöyle tekrar sizinle beraber bir bakınca. Yoruldum. Şimdi buzdolabımın içini de temizledim güzelce. Bir tek dışını silme kaldı. Onu da halledeyim. Bizim nevresimleri değiştirdim. Sabah tabii ki o kısımları çekmedim. Çünkü size biraz geç başlattım videoyu. Nevresimleri değiştirdim. Etrafı süpürdüm, sildim. Toz almadım. Tozu da yarın alırım dedim. Çamaşırım vardı katlanacak. Onları katladım. Havluları yerleştirdim. Buzdolabının içini hallettim. Yemeğim de bundan önceki videomda yaptığım yemekler duruyor. Biber ve patates dolması ve terbiyeli sebzeli tavuk çorbası duruyor. Dün pizza yaptık. Çocukların canı pizza istiyordu. Fırından ekmeklik hamur aldık. Öyle pizza yaptık. O yüzden önceki yaptığım videodaki yemeklerim duruyor. Bugün onları yeriz. Onlar da biter çıkar dolaptan. Şunlar zaten çıkmıyor size söylediğim gibi. Maalesef ki kapak değişti iki kez. Yine aynısı oldu. Bazı soyulmalar buralarda da var. Bulaşık makinemde olduğu gibi lekeli gibi görünüyor. Bakar mısınız?
Dış yüzeyini sildim. Kapaklarını açarak o kenarları tekrar sildim. Buraları öyle sildim, çektim. Üst kısımlarını falan da sildim. Bulaşık makinemi de sildim. Dediğim gibi üzerinde soyulmalar, bazı yerlerinde pas lekeleri oluşmaya başlamış ilginç bir şekilde. Temizledim ama dediğim gibi bunlardan dolayı pek temiz görünmüyor maalesef ki. Yapacak bir şey yok. Evet, önemli olan işlevi şimdilik. İnşallah sorun çıkarmazlar. Fiyatlar almış başını gidiyor her şeyde olduğu gibi. Biz çocuklarla son anda sinemaya gitmeye karar verdik. Şu maskeyi indireyim, minibüste maskeliydik. Bu arada yeri gelmişken de söyleyeyim, çok soranlar oluyor. Tuğba dışarıda neden takmıyorsun, A V M'de neden takmıyorsun diye. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Birçok yerde havalandırma olayının uygun şartlarda olduğu yerlerde A V M'ler bunlar için de dahil mesela. Maske zorunluluğu kalktı ama toplu taşıt, sinema, tiyatro gibi yerlerde maske zorunluluğu hala devam etmekte. Onun dışında dışarıda da zorunluluk kalktı. Yani öyle paylaşıldı yani. A V M'nin girişinde güvenlikler almazdı bile yani sizi maskesiz. Artık öyle HESKO'da sorulmuyor, maskesiz girebiliyorsunuz. Ama kalabalık ortamlarda yine zorunluluk olmasa bile hala takmaktayız tabii ki. A V M'de olsa, dışarıda da olsa, sosyal mesafenin olamadığı yerlerde. <laughs> Yerim, yerim ben sizi.
Uçacağız şimdi. Saçım. Saçım kopacak.
Kopmaz annem saçın, merak etme.
Saçım kopacak.
Neye gideceğiz? Sonic.
Birincisi çok güzeldi.
Evet. Şimdi ikincisi çıktı. İkincisine gireceğiz. Hmm.
Ee, filmin sonunda.
Tamam.
Aa, Sonic'in sesini duydum.
Evet. <laughs> Kapı dinliyor.
Sonundan spoiler öğrendik.
<laughs> Tüh. Çocuklarla bekleme alanındayız.
Geldi de
Film izleyeceğiz, gideceğiz. İftarımızı burada yapmayacağız arkadaşlar.
kalbimi,
Yemeğim var zaten evde. Biner minibüse geri döneriz. Emrah bugün bu arada yok. Arkadaşlarıyla beraber iftar yapacak bugün.
kalbim çok hızlı atıyor, bir de titriyorum korkudan.
Aslında biz, ben arkadaşlarımla bir plan yapmıştım ama işte işi olan çıktı, sağlık sorunu olan çıktı.
Yani heyecandan titriyorum.
Bizimki iptal olunca Emrah dedi o zaman ben plan yapayım. O plan yaptı, arkadaşlarıyla iftar yemeğinde olacak.
Sinemadan çıktık. Çocuklar eve yürüyerek gidelim dediler. İyi peki dedim. Dediğiniz gibi olsun, bugün sizin gününüz olsun dedim. Şöyle çimenlik vardı biraz, burada takıldılar, böyle bir koşuşturdular, oynadılar. Hoş da güzel yani. İftar zamanına da az kaldı. Dikkat edin anneciğim. <laughs> İftara da bir buçuk saat falan kaldı. Biz eve gidene kadar bir saat kalır sanırım. Hava da güzel bugün şansımıza. Akşam güneşi kime vurur anneciğim? Biz...
Güzeli.
Evet. Bize vurduğuna göre.
Biz güzeliz.
<laughs> Çok şükür Rabbime. Görüyoruz, duyuyoruz, kokluyoruz, konuşuyoruz, yürüyoruz. Allah'a binlerce şükür olsun.
Anne, bir şey söyleyeceğim de.
Allah'ım herkese sağlık, sıhhat versin. Tabii ki.
Ben sinemadayken uyum, uyuyacaktım.
Evet. Evet, çok uzundu çünkü. iki saatten fazla sürdü sinemamız. Bir de girişte geç aldılar bizi.
Ama değdi.
Temizliği falan uzun sürdü. Ama kızımın da dediği gibi değdi. Keyifli bir filmdi. Çok keyif aldılar. Çok eğlendik. Ben de çok sevdim. Kirpi Sonic iki filmin adı. Ona gittik. Benim bataryam bitmek üzere. Eve geldik. Bataryamı da birazcık şarja taktım. Sonra kamerayı açayım dedim. Bir güncelleme yapayım. Yemekleri koydum hemen ocağa. Çorba ve dolmayı. on beş dakikamız kaldı iftara. Aheste aheste geldik. Milyoncu vardı birkaç tane yolumuzun üzeri. Çocuklar bir girelim dediler. Bir milyoncudan çırpıcı ihtiyacım vardı. Silikon. Bir de şunun tipi mipi böyle hoşuma gitti. Bazen daha küçük bir tencerede bu boyda istiyorum. O yüzden iki çırpıcı aldım. Bir de Kutay şunu aldı. Üflemeli var ya. Derinde tahta kalemi aldı. Bir tane ay <laughs> tahta kalemi aldı. Herkes kendi tahta kalemiyle tahtaya çıkıyor çünkü kalemi bitmiş. Bir de şöyle elma şeklinde post-it aldı. Soframızı hazırladım. Bir dakikaya ezan okunacak Allah'ın izniyle arkadaşlar. O zaman bizlere hayırlı iftarlar. Rabbim tüm oruçlarımızı kabul etsin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Afiyet olsun.
Sana da Allah orucunu kabul etsin. Bu çatal.
Amin.
Ve iftarımı açtım arkadaşlar. Mutfağımı da toparladım. Buraya bir süpürge tutacağım. Aşırı bir yorgunluk çöktü. Sofraya oturmadan önce çay suyu da koydum kendime. Bir çay içesim var. Belki bir tane bisküvi açarım yanına da. Birkaç tane de bisküvi yerim. Canım onu istedi. Çayımı da alacağım. İçeride oturacağım. Çocuklarımla beraber vakit geçiririz. Belki atari oynarız. Derinin ödevi yok zaten. Çocuğum okuldan gelince yapmıştı zaten. O yüzden böyle vakit geçirmeli bir akşam olur. Sahurda çekmeye devam edeyim ben en iyisi. Çünkü bataryam da bitiyor. O da şarj olsun hem sahura kadar. O zaman sahurda görüşürüz. Ben sahurumu hazırlamaya başlıyorum. İyice uykum gelmeye başladı. Yiyeyim, yatayım. Emrah da yine beni bir kaldır dedi. Kalkarsam yerim, kalkmazsam da pideyi birazcık fazla kızartırsan dedi. Ben kalkınca yerim dedi. İyi peki dedim. İki yumurta kırdım. Pidem de bayatlamıştı. Dedim onu bari değerlendireyim. O çıksın aradan dedim. Çeşni koyuyorum. Klasik biliyorsunuz artık. Ekmek falan kızarttığımda kullanıyorum. Biraz da su ekleyeceğim. Pide kızartmasını ben ekmek kızartmasından daha çok seviyorum. Ya da köy ekmeği falan da güzel oluyor. Diğer beyaz ekmekler gibi içine çok yağı çekmiyor. O yüzden de seviyorum. Yanına da zeytin, peynir, salatalık, domates derken bunlardan koyarım. Allah bereket versin. Daha ne olsun, öyle değil mi? Genelde kızartmalarımı ben bu tavada yapıyorum arkadaşlar. Termot'un tavası bu ama koyu renkli olanı kadar bence kaliteli değil. Dibine çok yapıştırıyor. Ne bileyim, oluşan lekeleri kolay kolay çıkaramıyorsunuz. Ben de bu üç boyunu bu şekilde kullanıyorum yani. Kızartma falan yaptığımda en çok bu tavaları görebilirsiniz. Sahur soframızı bu şekilde hazırladım. Kahvaltılıklar, pide kızartması, bir de bu kadarcık bir güllaç kalmıştı. Onu da koyayım dedim. Tatlı niyetine bugün de o olsun. Ben şerbet içeceğim. Dediğim gibi Emrah uyanır mı uyanmaz mı bilmiyorum ama yine ona da koydum çatal bardak.
Uyanmazsın sandım ama.
Uykum vardı ama. Uyanmazsam pişman olurum.
Acıktın mı? Eyvah. Biz sahurumuzu yaptık. Masamı da şöyle topladım, sildim. Emrah da yattı geri. Artık ben videomu burada sonlandırayım. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki videoda inşallah görüşürüz. Kendinize o güne kadar çok iyi bakın. Hoşça kalın.